Ozcorp Basics Webster Üniversitesi 2. bölümüne hoş geldiniz. Haydi başlayalım.
Evet, şimdi Amerika çalışma izni üstüne aslında detaylı olarak konuştuk. Hollanda'da bu iş nasıl oluyor, bir çalışma izni var mı?
Tabii. Öncelikle Hollanda'da zaten yasal olarak öğrencilerin part-time çalışma izinleri eğitim esnasında oluyor. Dolayısıyla öğrenciler bu iş imkanıyla çalışabiliyorlar. Bunun dışında yine mezuniyet sonrasında öğrencilere aslında iş arama izni dediğimiz bir yıl veriliyor, Searching Year diye. Öğrenci bunu nasıl değerlendiriyor? Tabii isterse bu süre içerisinde işini bulup bir yıl boyunca çalışıp ayrılabilir ülkeden. Ama bu iznin normalde verilmesinin sebebi öğrencinin kendi işini bulup sonrasında sponsorluk başvurusuyla vize tipini değiştirmesi içindir. Keza Hollanda özellikle kendi bünyesinde mezun ettiği öğrencileri tutmayı sever. Dolayısıyla öğrenciler bunu rahatlıkla yapabiliyorlar.
Çok iyi. Yani şöyle hemen bir kısaca karşılaştırma yaparsak Amerika'da olduğu gibi bir kampüs içi sınırlandırması öğrencilikte yok.
Hı hı.
Mezun olduktan sonra yalnız Amerika'da 3 yılla varabilen süre burada 1 yıl gibi kısalıyor. Böyle bir fark var aralarında ama iki tarafta aslında iş fırsatları açısından ve öğrencilikte de çalışma açısından mantıklı opsiyonlar diyebiliriz. Aslında az önce Amerika'daki çalışma izinlerini konuşurken ufak bundan bahsetmiştik. Ben birazcık daha bu konuyu açmak istiyorum. Mezunlar için bir kariyer destek merkeziniz var mı? Ya da mezunların iş bulma oranına dair bir veri var mı elinizde? Aslında bunu anlatırsak birazcık daha arkadaşlarımız için de sanki cezbedici olur gibi geliyor bana.
Tabii, tabii doğru söylüyorsunuz. Özellikle kariyer destek birimimizden bahsedelim. Keza söylediğim gibi ne kadar övsem de övemem. Bu Amerika'da bize kariyer konusunda birinciliği getiren birimimizde en nihayetinde. Evet, öğrenciler mezun olduktan sonra bu destek birimimizden yine yardım alıyorlar ve bu destek sayesinde OPT'de işlerini zaten bulabiliyorlar. Aslında şöyle, birebir işe yerleştirmek gibi bir desteğimiz ne yazık ki bulunmuyor. Ama eğitim esnasında demin bahsettiğim kariyer eventlerine öğrenciler rahatlıkla katılım sağlayabiliyorlar ve bu eventler sayesinde staj yapacakları yerleri hem CPT için hem de OPT için rahatlıkla bulabiliyorlar. Bunun dışında yine bu birimin sağladığı desteklerden bahsetmek gerekirse aslında sadece mezun olurken değil, ilk gününüzden itibaren bile bu birimden destek alabiliyorsunuz. En başından direkt oryantasyon döneminizde bile bu birime gidip kariyerinizde iyi bir yerlere gelmek istediğinizi ve bölümünüzden mezun olduğunuzda sektörde aranan bir yetkinliğe sahip olmak istediğinizi belirtirseniz keza size bir yol çiziyorlar. Bir kariyer yolu izleyerek rahatlıkla aslında donanımlı bir mezun olabiliyorsunuz.
Bizim Türk öğrencilerin en büyük eksikliklerinden birisi kariyer yönlendirmesi. Şimdi evet, herkes üniversite okuyor.
Tabii.
Ülkemizde de çok değerli üniversiteler var. Ama maalesef hem üniversitelerin yetersizliğinden Hem öğrencilerin birazcık ülke şartlarından dolayı kariyerini nasıl yönlendireceğini bilememesi çok büyük bir problem. Zaten bence yurt dışında okumanın en büyük avantajlarından birisi de bu. Kariyer destek merkezleri bulunması üniversitelerin. Burada daha önce başka temsilcilerle de birçok video çektik. Zaten kanalda bulabilir izleyenler de. Sizlerin arkadaşlarınız o temsilciler de zaten.
Keza.
Onların da hepsinin okullarında böyle bir kariyer destek merkezi bulunuyor. Ve bu bence Türk öğrencisinin duyduğu en büyük ihtiyaç. Ya çünkü üniversiteye girdikten sonra hangi işi yapacak, ileride nasıl bir mülakat geçirecek ya da nasıl bir mülakat hazırlanması gerektiği konusunda ben çok eksik görüyorum gençlerimizi. O yüzden bu noktada sizin okulunuzun ve diğer okulların böyle bir desteğinin olması bence Türk öğrencinin ilk olarak baktığı şey değil ama bence en önemli nokta.
Tabii yani doğru söylüyorsunuz bence. Ama bunun dışında ne kadar kariyer desteği sunsaksa iş her zaman aslında öğrencide bitiyor.
Tabii ki, tabii ki. Ama zaten işte ben de şunu demek istiyorum. Bence bizim Türk öğrencisi ya da Türk insanı çalışkan. Bununla ilgili bir problem yaşamıyoruz biz.
Hı hı.
Bence genel dediğim gibi problemimiz o kariyer yönlendirmede yanlış yollara girilmesi ve gerçekten hani bazıları içindeki o cevheri fark edemiyor. Ama belki de işte bu kariyer destek merkezleri bir iş bulmayacak ama doğru alana, doğru şirketle mülakata yönlendirerek bence çok büyük bir adım attırmış olacak öğrenciye.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Vize ve fiyat konuları da son iki konumuz olacak sizinle konuşacağımız. Herkesin en merakla beklediği şey zaten fiyatlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bilerek tüm video izlensin diye sona bıraktım. Bunu buradan itiraf <laughs> ediyorum. Şimdi birazcık da vize konusunu konuşalım. Maalesef Amerika vizeleri ülkemizde çok da sağlıklı gitmiyor. Bu herkesin bildiği bir gerçek. Bunu buradan gizlemeye çok gerek yok diye düşünüyorum. Ama Webster Üniversitesi özelinde Amerika vizeleri nasıl gidiyor ve Hollanda vizeleri genel olarak nasıl gidiyor? Genel olarak ne tipte bir öğrenci bekliyorsunuz ve vize için vereceğiniz öneriler var mı?
Tabii. Öncelikle evet, Amerika'nın bazı statülerindeki vizelerin iyi gitmediğini ne yazık ki ben de kabul ediyorum. Ama bunun dışında akademik vizeler tabii nispeten daha iyi durumda. Bunun dışında Webster da zaten Amerika içerisinde bilinirliği yüksek bir üniversite olduğu için keza en başında birinci videomuzda söylediğim gibi Webster 100 yıllık bir üniversite ve sadece uluslararası öğrenci kabul ettiği iki kampüsü var. Aslında ABD içerisinde 20'ye yakın kampüsü var. Tabii bu bir bilinirliktir. Dolayısıyla konsolosluk bunu biliyor oluyor siz gittiğinizde.
Hı hı.
Bununla birlikte vize onay oranlarımız gerçekten de iyi durumda. Öğrencilere dolayısıyla bu konuda üniversiteye güvenebileceklerini söyleyebilirim. Bununla birlikte Hollanda'dan da bahsetmek gerekirse aslında Hollanda'da vizeye okullar kendileri bizzat başvururlar sponsor olarak. Hollanda'dan başvururlar. Dolayısıyla vize reddi ihtimali biraz düşüktür. Açıkçası vize reddi pek duymadım ben de. Pek red alınmaz. Bu konuda da öğrencilerimizin sorun yaşamayacağını düşünüyorum ben Hollanda kampüsü için.
Bununla birlikte başvurular için tavsiyelerim arasında sponsorluk olabilir. Sponsorluk önemli bir detay gerçekten. Siz ya da anneniz, babanız keza sponsor olabilir sizler için.
Evet.
Bunun içinde yani bankada ortalama 30 bin dolarlık bir tutar göstermek sponsor hesabında yeterli olacaktır. Hollanda için de yani 20 bin euro civarında bir tutar yeterli olacaktır diyebilirim.
Evet, yani aslında akademik programlarda vize almak zannedildiği kadar ya da sizin o WhatsApp gruplarında, Telegram gruplarında okuduğunuz <laughs> kadar korkunç değil. Telegram gruplarına da buradan selam yolluyorum. <laughs>
Siz <laughs> Telegram nota veriyorum.
Ama maddi durum çok önemli.
Hı hı.
Yani gerçekten evet, bu üniversiteler şimdi zaten fiyatları da konuşacağız. Görece ekonomik okullar olmasına rağmen vize başvurusunda konsolosluklar maddi olarak güçlü profillerin kendi ülkesine gelmesini istediği gerçeğini buradan anlatmak zorunda hissediyorum kendimi. <laughs> Evet, gelelim fiyatlara. Herkesin merakla beklediği, inşallah beklemişlerdir videonun bu dakikasına kadar, öyle diyelim.
Hı hı. Linkleyelim falan.
Fiyatlar hakkında konuşalım. Amerika ve Hollanda'da ortalama lisans ve yüksek lisans ücretleri.
Tabii aslında bununla birlikte burs imkanlarımızdan da bahsedelim.
Aynen.
İkisini ayrı götürmek bence doğru olmaz. Çünkü önce fiyatı söylediğimde biraz korkacak öğrencilerimiz keza. Ne yazık ki.
Bence yalnız ortalamayı bilenler okey karşılayacak gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet, yani burssuz fiyat için öyle olabilir. Çünkü bursumuz gerçekten yüksek seviyede ve öğrencilerin aslında şaşırmasına sebep olabiliyor.
Hı hı.
Şu anda lisanstan başlamak gerekirse ABD'deki üniversitemizin fiyatları 30.500 dolar civarında yıllık olarak.
Hı hı.
Ama burada bir burs imkanımız var. Bu da şu şekilde: normal şartlarda uluslararası öğrencilere sağlanan %30 civarından başlayan bir burs imkanımız vardı bizim.
Hı hı.
Bu da şu: 2,5 GPA ile 4 GPA arasında öğrencilere. Yani öğrencinin GPA'yi yükseldikçe burs oranı yükseliyordu ve %55 oranına kadar varıyordu bu burs. Şu anda Türk öğrencilerimiz için bunun %55'e sabitlemiş durumdayız. Bu da öğrenci 2,5 GPA ile girdiği takdirde direkt %55'ten burs alacağı garantisi demek. Bununla birlikte final fiyatları için de yıllık olarak 13.500 dolara kadar lisans eğitimi ücretleri düşüyor.
Evet, lisans ücretleri Amerika ortalamalarına göre düşündüğümüzde 13.500 dolar gerçekten düşük kalan bir fiyat. Yani bir üniversite değil, bir community college fiyatı diyebiliriz bunun için.
Evet. Evet.
Ve TL'ye vurduğumuzda da aşağı yukarı 400.000 Türk lirasına yakın bir rakam yapıyor. Ama şimdi ben şu kıyaslıyorum. Bunu hemen hemen tüm videolarda da yaptık. Türkiye'deki özel üniversitelerle kıyaslayacak olursak.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bir öğrenci bir kere 5 yıl okuyor. Yani hazırlık da okuyor.
Hı hı.
Burada 4 yıl okuyacak. Özel üniversiteler için konuşuyorum. Yıllık 300 bin lira yatırıyor. Burada da 385-400 bin liraya geliyor. Yani total bir eğitime ayrılan ücrete baktığımızda Türkiye'deki özel üniversitelerle Webster totalde aşağı yukarı aynı paralara denk gelir.
Evet.
Ve siz Amerika'da Amerika'dan mezun olmuş birisi olarak çok daha prestijli bir iş hayatı başlangıcı yapabilirsiniz.
Bir de Amerika'da bir özel üniversiteden bahsediyoruz. Bir vakıf üniversitesi yani.
Evet. Peki yüksek lisans ücretleri ve burs imkanları?
Tabii. Burada da aynı şekilde %5 ila 15 arasında değişen bir burs oranımız vardı GPA'ye bağlı olarak. Bunu yine Türk öğrencilerimiz için şu anda sabitlemiş durumdayız. Bu da %15'e sabitlendi tabii. Öğrenci 2,5 GPA ile katıldığında programlarımızdan birine 4 GPA ile katılmış gibi rahatlıkla indirimini alıyor. Bu da yıllık eğitim ücretini yine 14.800 dolara kadar indiriyor. Yine şu bilgiyi de vermek isterim aslında. Bizim yüksek lisans programlarımız yani %90'ı 36 kredidir. Bununla birlikte de eğitim süresi 3 sömestr oluyor. Yani sömestr başına, evet, sömestr başına öğrenciler 12 kredi harcıyorlar ve 12, 24, 36 olacak şekilde toplamda 3 sömestrde bitiyor programlarımızın çoğu.
1,5 yıl falan mı oluyor yani? Ay, çok iyi.
Yani yıllık 14.800 dolar demişken aslında toplam eğitim ücreti de 22.000 dolara gelmiş oluyor yine bursla birlikte.
Bence fiyatlar da oldukça uygun görünüyor. Evet, ben sorularımı tamamladım Taner Bey. Sizin eklemek istediğiniz, özellikle şu konudan da bir bahsetmek istiyorum dediğiniz bir nokta var mı?
Aslında genel olarak bir Webster'a çerçeve çizmek isterim burada. Özellikle kariyer odaklı bir öğrenciyseniz ve kariyerinizi iyi şekillendirmek istiyorsanız kesinlikle Webster'ı tercih edebilirsiniz rahatlıkla. Ki lütfen benim söylediklerimle de kalmayın. Webster.edu web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Onu da aşağı koyarız bu arada videoda.
Harika.
Oradan bakabilirler.
Orada kampüsü de keza rahatlıkla gezebilirsiniz. Sanal bir gezi imkanımız da bulunuyor yine. İlgilendiğiniz programları da görebilirsiniz orada. Bununla birlikte söylediğim gibi amacınız biraz daha güzel kariyer kurmaksa ve istediğiniz sektörde biraz daha aranan kimseler olmak istiyorsanız kesinlikle Webster'ı tercih edebilirsiniz. Bununla birlikte yine mezun ağımızdan da bahsedebilirim burada ama anlat anlat bitmez. Keza çok güzel yerlerde mezunlarımız bulunuyor. ABD Savunma Bakanlarımız bulunuyor keza. Yine eski başbakanlar da var Webster mezunu olan. Söylediğim gibi çok köklü bir üniversiteden bahsediyorum gerçekten. Lütfen onu da yine web sitemizden <laughs> kontrol edin.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. İzlediğiniz için hepinize de çok teşekkür ediyorum. Videoyu kapatmadan önce aşağıda bulunan linkten Ozcorp'un kataloğunu indirebileceğinizi hatırlatmak istiyorum sizlere. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sosyal medyada Instagram'dan ve TikTok'tan bizi takip edebilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.